Ah be, arkadaşlarım nerede? Bir uyandım. Buradayım valla. Neyse ben de bari arı kancadaki pençeleri atarak gideyim. Hop. Trafik. Oo, selam gençler. Lan şu Mekabo'ya ne oldu? Sorma ya, bizim bir arkadaş Mekabo'nun kafasını kemirmişti. Öyle oldu he. Şşş. Ya şu an ama spagetti. Abicim bari ölürken rahat bırakın be. Bu gerçekten manyak mı anlamıyorum. Benim de kolumu kemirdiler. Oha. Reis sen nasılsın? Bana bir diyorsun. Evet la sen diyorum. Evet. Oo. Arıza, arıza. Gel lan buraya. Oh. Gel lan buraya. Şimdi seni ezdim oğlum. Oh. O sistem devre. Lan. Gel lan buraya. Hakka. Hakka rahmetine kavuş. Al lan şunu. Al şunu bak. Kamerayı boz lan boz. Güzel lan, kamerayı bozduk. Oğlum bak beni izlemeyin valla. Allah şunu. Neyse. Burada arayacak bir şey var mı? Neyse. Gel lan buraya. Sen bana mı küfür ediyorsun? Allah'ın Allah şu gümüş mermiyi. Evet abi. Tek kalan biz olduk. Ne oldu lan şimdi? Neyse ben de bari gideyim.